Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ara bizim de WhatsApp'ımız doldu, Instagram'ımız doldu. Bu ara herkesin kuşu hasta. Yani salgın mı var, işte abi şöyle mi böyle mi? Bununla ilgili güzel bir video yapalım istedim. Şimdi bununla ilgili önceki videolarımızı takip ettiyseniz eğer, yaz geldi, işte yaz geldiğinde böyle olur, şöyle olur, bu tarz şeyleri konuşmuştuk. Şimdi arkadaşlar şu anda öyle bir salgın tarzı bir olay yok. Mesela önceden olmuştu bir yem markası ile ilgili. Onun şu anda ismini vermem doğru olmaz. Çünkü hala faaliyetlerine devam eden bir firma. Yani bir de şöyle bir şey de var. Belki de onların sattığı toptancılar belki de onu depolarken bir problem oluştu. Yani tabii ki onların da günahlarını almamak lazım. Olayın tam detayını bilmediğim için. Çünkü mesela o zamanlar da bize yazan takipçilerimize hep sorduğumuzda kullandığı yem markası direkt net aynıydı yani. Şimdi şu anda öyle kulağımıza gelen veya işte bizim bildiğimiz bir şey yok. Zaten şimdi artık daha da fazla işin içindeyiz. Öyle bir şey olsa kesinlikle bilirdik. Çünkü biz toptancılarımızla sürekli şu şekilde çalışıyoruz. Kazan kazan sistemi. Yani benim nasıl bir mal sattığımı biliyorlar. Çünkü mesela akıllı yemliklerin mesela adileri de var. Böyle şöyle yapsan kırılacakları da var. Ama biz dediğimiz gibi hiçbir zaman sürekli malımızın arkasında olma politikasıyla gittiğimiz için biz iyisini alıyoruz, iyisini de satıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu anda o tarz bir durum yok. Şu anda bunun tek nedeni arkadaşlar yaz gelmesi. Ve yaz geldiğinde insanların da hayvanlara ilgisi biraz azalıyor. Nasıl mesela kışın, mesela hatta pandemiden de bahsedeceğim biraz sonra mesela. Kışın arkadaşlar ne oluyor? İnsanlar eve kapanıyor. İşte hava soğuk oluyor, işte gittiği mekan soğuk oluyor veya işte bir ortam olmuyor, piyasa olmuyor. Yani ne oluyor? İnsanlar evde, yani bir hayvan alayım, işte şöyle olsun, böyle olsun. Yani yazın her şey mesela arkadaşlar bu tarz olaylardan etkilenir. Sadece işte tatil sektörü canlanır bu kez de. İşte mesela satışlarda şeyler çoğalır. İşte plaj havluları, işte parmak arası terlikler, güneş gözlükleri, güneş kremleri ve benzeri.
Burada da durum aynı. Şu anda yaz geldi. Hem sizin ilgi alakanız biraz azaldı. Hem işte yaz geldiği için bakteriler artık daha kolay üreyebiliyor. Bitler daha fazla, daha kolay üreyebiliyor. Çünkü siz mesela fark edemiyorsunuz. Hayvan bitleniyor. Hayvan içten içe onun kanını emiyor. Ya dışkısına bakıyorsun hiçbir şey yok. Ama kuş pat birden gidiyor. İşte bu tarz olayların hepsi çoğalıyor. Havalandırmalar yetersiz kalıyor özellikle yazın. Çünkü yazın dışkılama olsun, işte o çıkan nem olsun, üretimhaneyi daha havasız bırakıyor. Ama kışın o şekilde değil. Zaten üretim sezonunun kışın devam etmesinin en büyük nedeni bu. Yazın bitmesinin de en büyük nedeni bu arkadaşlar. Çünkü yoksa üreyen ürüyor mu? Üreyen ürüyor. Ama ne yapıyor? Hem follukta bunalıyor hayvan. Dikkat edin, dişi muhabbet kuşu eğer ki yazın üretimdeyse yuvayı kışın böyle kullandığı gibi kullanmaz. Çünkü hayvanlar akıllıdır. Bizlerin böyle tahmin ettiği gibi böyle kuş beyinli şöyle böyle o tarz hayvanlar değildir. Şu anda mesela hatta kuluçkada olan bir hayvanıma bakıyorum. Şu anda dışarıda. Dişi erkek yan yana yatıyorlar dışarıda. Yavrular içeride. Çünkü üşemelerinin imkanı yok. Anne bunu biliyor. Kafa basıyor yani ona. O yüzden gidip hayvanın yanına yatmıyor. Yatsa zaten kendisi de bunalacak. O yüzden arkadaşlar yazın biz üretimi bırakıyoruz. Kışın yani havalar soğumaya başladığında tekrar başlıyoruz. Bunun mantığı, mantalitesi tamamen budur. Şu anda kuşlarınızın hasta olmasının nedeni de hep söylerim. Mesela sulukların içinde bu işte yeşillenme, işte turuncu turuncu böyle nokta nokta olma. Bunların hepsi arkadaşlar bakteridir. Ve muhabbet kuşunuz buradan su içtiği anda şmortingen. Bunu her zaman söylüyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yazın mesela ben granülleri kışın 12-13 gün dayandığı oluyor. 14 gün dayandığı oluyor. Kokusuz bir şekilde. Şu anda bir hafta dayanmıyor. Ya bunu buradan bile anlayabilirsiniz yani. Her türlü. Hamam böcekleri ortaya çıktı, işte sinekler ortaya çıktı, güveler ortaya çıktı, karıncalar ortaya çıktı. Bunların hepsi arkadaşlar birleştiğinde problem. Yani size rahatsızlık vermiyor mesela karınca deyip geçiyorsun. Alttaki kümesin mesela duvara yakın oluyor, yapışıyor ya. Alttaki kümesine gidiyor, tırmanıyor, oradan yuvaya giriyor. Yuvadan granül taşıyor, işte yemin kabuklarını taşıyor, yemi taşıyor derken dişi muhabbet kuşu diyor ki ben burayı terk edeyim, burası bizim için güvenli değil. Yumurtadan kalkıyor işte veya o karınca ona bir pislik bulaştırıyor. Karıncayı yiyor, yemeye kalkıyor, oradan bir pislik bulaşıyor, hasta oluyor. Bunu üretimhaneciler için söylüyorum. Hobiciler için de mesela yaz geldiğinde ne yapıyoruz? Hemen biz de ferahlamak için ya klima açıyoruz ya camları sonuna kadar açıyoruz. Ne oluyor? Hayvana ceyran oluyor, soğuk hava akımı oluyor. Yani Yazın bunlar tamamen normal. Özellikle bu işe yeni başlayan veya hobicilerin bu bizlere söylediği sorular hep aynıdır. Yani soruların böyle tarihleri bile aynı böyle. Abi işte kuşlarım ölüyor, abi yavrularım ölüyor, abi şöyle oluyor, abi böyle oluyor. Bu normal. Yani normal bu. Çünkü yavruların ölüyor. Neden? Çünkü üretimden zamanında çekememişsin. Yani bir takımın kalır, üç takımın kalır. Onlar bizde de var. Ama senin şimdi tüm kümesin üretimdeyse o resmen şeydir. Yani devam etmektir. Üretime devam etmektir. Üretime devam ettiğinde ne oluyor? Hayvan sıcağın anında çatlıyor. Mesela normal hiçbir dışkı problemi olmadan ölen muhabbet kuşları da yazın çok artar. Yazın kursak mantarı çok artar. E. coli çok artar. Salmonella çok artar. Bitpire zaten artar arkadaşlar. Ondan sonra hayvanların bu halsizleşmesi, tüy problemleri yine artar. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlara hayvanların dikkat etme şansı yok. Yani aa sıcaklar geldi Neriman dur biz bir çiftleşmeyelim <laughs> deme şansı yok. Yani hayvanın içgüdüsel olarak çiftleşiyor ve yumurtluyor. Bunu sizin cep güdünüzle, <laughs> içgüdünüzle düşünmeyip hayvanları üretimden çekmeniz gerekiyor. Hayvanı üretimden çektikten sonra salmaya koyuyorsun. Ortamı da güzel bir şekilde temizliyorsun, hijyenliyorsun. Senin daha yapacağın bir şey kalmıyor. Artık sadece salmaya, vitaminlerini, kürlerini devam etmen geliyor. Yani bunun peşinden yani. Başka hiçbir şey gelmiyor, emin ol. Havalandırmayı kışın mesela atıyorum ne yapıyorsunuz? Saatte 5 dakika 10 dakika içeri soğumasın. Yazın her 5 dakikada bir 10 dakikada bir arkadaşlar 2 dakika 3 dakika çalışacak şekilde, güçlü bir şekilde çalışacak bir şekilde bırakmanız gerekiyor. Yoksa yine aynı şekilde hayvanlarınız hasta olur. Yani demem o ki hayvanlar kendi kendini hasta etmiyor. Hayvanları biz hasta ediyoruz arkadaşlar. Hayvanları maalesef biz bu duruma getiriyoruz. Üzücü bir olay. Üzülüyorum ama sizleri de anlıyorum. Yani gerçekten yaz geldi. Hani hayvanlarla ister istemez şeyiniz azalıyor. Yani ilgi alakanız azalıyor. Pandemide mesela şu anda şöyle söyleyeyim size, belki buralarda yoktur, küçük yerlerde yoktur ama Facebook'larda falan görüyorum. İnsanlar sokaktan arkadaşlar bu şeyler var, cins kediler, bu Scottish'ler falan. Sokaklarda onlardan buluyorlar. Çünkü neden? Aile alıyor onu ama pandemide aldı. Canı sıkıldı. Şimdi de bakamıyor. Ya diyor oraya pisliyor, işte buraya pisliyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Pislesin, temizle.
Ama niye? Zaman yok. Gezecek, tozacak. Anlatabildim mi? Muhabbet kuşunda da bu şekilde. Aa, kuşum kaçmış. Şimdi dikkat etmezsen tabii ki bakın bunu bazı kesim insanlara söylüyorum. Hani gerçekten istemeden bunu olan bir sürü insan var. Ama şimdi dikkat etmeyip ya işte gezeyim, tozayım, şöyle olsun, böyle olsun kafasında bu hayvanı sahiplenip de o kuşu kaçıran insanlar da var. Bizler biliyoruz yani gerçekten çok şeye şahit olduğumuz için artık insanlar bazen şöyle oluyor. Mesela müşteri bize yanaşırken şu şekilde yanaşıyor. Ya işte ben diyor işte bu ilaçla, bu ilacın adını biliyordum. İşte önceden kullanıyordum. Verdim ama hani bir şey olmadı gibi gibi. Çünkü neden? Biliyor. Utku'nun insan ilaçlarına karşı olduğunu biliyor. İşte Utku'nun hayvansever olduğunu biliyor. Şimdi beni de takip ediyor. Biliyor da. Şimdi nasıl o şekilde yanaşıyor. Hani sanki önceden işe yaramıştı da şimdi yaramıyor gibi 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 yanaşıyor. Bakın arkadaşlar, biz hiçbir zaman işe yaramaz, şöyle olmaz, böyle olmaz demiyoruz. Biz diyoruz ki hayvanın karaciğeriyle insanın karaciğeri, hayvanın metabolizmasıyla insanın metabolizması bir değil diyoruz. Anlatabildim mi? O zaman mesela şöyle düşünün. Hani şimdi buna da şöyle cevap veriyorlar. Ya ilacı bölüyoruz ya. Tamam, sen o zaman bir dana ilacı al. Tamam mı? Bir dana ağrı kesicisi al. Düşün. Şimdi ben dananın kaç katıyımdır de. Atıyorum 5 katısın. Dana ilacını 5'e böl. Bir iç bakalım ne oluyor. Diyeyim ben de size. Bunu bu şekilde. Yani o yüzden arkadaşlar biz hiçbir zaman hiç kimsenin verdiği ilaca, hiç kimsenin verdiği bir şeye bir şey demedik zaten. Tamam diyoruz. Çünkü biz fikirlerimizi söylüyoruz. Zaten söylemişiz. Tamam diyoruz. İsteyen istediği yerden istediği tedaviyi istediği şekilde uyguluyor. Anlatabildim mi? Çok mesela şey oldu. Buna biz çok şahit olduk. Diyorum ki ben hatta abi eğilip bükülme. Yani bu senin kararın, bu şeyin. Ya işte sen bize demiştin. Biz bakma işte ucuzuna kaçtık. Veya işte kolayına kaçtık. Bunlarla gerçekten karşılaşıyorum. Bunu şey değil. Hani mesela adama diyorsun. Abi diyorsun bak bu böyle böyle bir işte ilaçtan kaynaklanıyor. Hatta sana soruyor sen bunun ilacını satıyor musun? Link atıyorsun. Sonra 5-6 gün sonra tekrar yazmaya başlıyor. Ya işte böyle oldu ama bir arkadaş böyle demişti. Biz bunu dedik ama geçmedi. Şöyle oldu böyle oldu. Abi diyorum hani sıkıntı değil, benden almak zorunda değilsin ya. Bunu açık açık tekrar istediğini söyleyebilirsin. <laughs> Çekinme yani. Anlatabildim mi? Çünkü bizler kimseye zorla bir şey yapmıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani herhangi bir salgın yok. Bunun nedeni bu şekilde. Lütfen en önemli şey, bugün Instagram'da canlı yayın yaptım. Birisi soru sormuştu mesela. Abi üretimde en önemli şey ne? Üretimdeki en önemli şey temizlik arkadaşlar. Hasta etmemek. Hasta ettikten sonrası daha zor. Önemli olan hasta etmemek. Hasta etmezseniz gerçekten bu hayvanların güzel bakıldığında ömürleri çok fazla. 5 yaşındaki Show Jumbo'nun şu anda ikinci kuluçkasını aldık arkadaşlar. Öyle yani 5 yaşındaki hayvan da gördüğünüz gibi ürüyor. Hem de Show Jumbo bildiğiniz gibi daha narin oluyorlar falan filan. Bu konulara girmeyeceğim. Güzel bakarsanız onlar da sizlere güzel bakarlar, güzel vakit geçirmenizi sağlarlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi www.karadenizpet.net'e ziyaret için bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.